Ben de senin sayende bu uygulamada para kazanmışımdır, izleyici kazanmışımdır. Ama arka planda sana olan tutumumu sadece sen biliyorsundur. Sadece sen biliyorsundur. İsimler, şahıslar, destekçiler, izleyiciler artar çıkar düşer. Herkes geldi gitti. Herkes sordu. Onur sürekli bir hengamenin içerisinde, kaosta, gürültüde. Sana her zaman arka planda aynı tutumu sağlamışımdır. Ve hiçbir zaman bunu burada yapmamışımdır. Sana her zaman söylediğim şey, internette olan hiçbir kavga beni ilgilendirmiyor. Sen bana isimler değişti, ben seni savundum falan filan. Kankacığım girme. Ben senin annen ve baban sen burada yokken bir hafta boyunca ya Onur'u uyarın, girmesin etmesin. Ya o öyle birisi. Vallahi o öyle birisi. Kapı.
Böyle hala davaya gidiyorum Hünkâr'ın davasına.
Evet.
Evet doğru.
Ben girme dediğim halde sana bunu konuşmayalım internette dedim. Sen bana dedin ben yapacağım. Yapma bana bırak dedim. Bana bırak dedim. Bunlar konu değil. Ben de senin sayende izleyici kazanmışımdır. O olmuştur, bu olmuştur. Hepsi adına teşekkür ediyorum. İnternette konuşulacak şeyler var, konuşulmayacak şeyler var. Her zaman söylüyorum bunu. Birbirimize sürekli faydamız olmuştur. Ben senin annen annem gibi görürüm. Ben hiçbir zaman senin benim kazancımı gözlediğini, benim başarımı, benim başarımı gözlediğini, hasetlendiğini asla düşünmüyorum.
Asla yemin ederim.
Genel olarak, toplum olarak senin bu internette bir davranışın var arkadaş yani.
Vallahi billahi. Allah'ın üzerine yemin ederim ki öyle yani.
Evet. Ve sen bir saatlik canlı yayınında izlediğimde seni yıllardır e, yüz elli tane yayıncının ismi geçiyor. Ve sen böyle bir kitleye hitap edip sürekli, yani kötü bir kitle demiyorum. Siz yayını kapattığınızda yenge geldik diye bana gelen izleyicisiniz, izleyiciye konuşmak gerekiyorsa. İnsanlar ve sen ben her sen yan yana geldiğimizde sinirli halimde geldik son on gündür. Fakat senin içeriğin buyken benim içeriğimi de çok iyi biliyorsun. Ben bununla da mücadele edemem burada. Öyle bir kitleye de hitap edemem. Tavrım ve duruşum her zaman öyledir. Ne destekçisine ne kitleye. Orada alanlar alabilir ama ben burada kendi halinde takılan bir adamdım. Son zamanlarda olanlar, bir giriyorum. Kim ne oluyor yani, ben para için o dostumu satmışım. Bunu sen biliyorsun ulan, ben ne yapabilirim? Ne parasından bahsediyor millet yani. Destekçi için aksiyi savunmuşum, ben seni savunmamışım. Birader ben sana demedim mi ya ben bu kavgalara, gürültülere girmiyorum. Ne aksi bana atmış, Ahmet'e atmış, Mehmet'e atmış. Beni ne kadar ilgilendirir? Ben adam engelleyecek miyim ya? Ya da bana hediye atıyor diye sen üç ay önce de Onur'un karşısına atmışsın diye ekmeğimden mi olayım ben ya? Ve konu totalde senin asla iyi niyetinden şüphe etmiyorum. İnsanlar ne düşünürse düşünsünler. Ben senin bana davranışını bilirim. Özeldeki davranışlarımız farklıydı. Buradaki davranışlarımız birbirimize değişmişti. Ve totalde senin canlı yayın stilini, ben benim için en çok izlenen adam, çok hediye alan değil. Buranın en iyi yayıncısı sensin. Ben sana YouTube'dan gelmişim. Buranın Enes Batur'u sensin diyorum. Ben bundan gocunmuyorum.
Senin başarını gözlemediğimi, kazancını gözlemediğimi sana her zaman söylediğim Rabbim ağız tadıyla annenle babanla yemeği nasip etsin cümlesini beş yıldır sana söylerim.
Aynı şey benim için de geçerli.
Ben YouTube'dan kazanarak gelmişim zaten.
Biliyorum.
Burada eğleniyorum ya. Bu iğrenç platformda vakit geçirmeyi seviyorum. Kafamı dağıtıyorum burada. Kafamı dağıtmak için geldiğim. Eğer emin ol sen bana gel gel demenle, platforma dön demenle dönebiliyor olsaydım sence ben dönmez miydim? Bu tamamen psikolojik bir şeydi. Ve saygı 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 dediğimiz yerde bazen Sezen Aksu'nun da dediği gibi sevmek yetmiyor. Yani saygının olmadığı yerde bu arkadaşlık ilişkileri de böyle benim için. Bir sürü dostum var. Ama bir, senin saygı kazanmak istediğin yerde sana en çok saygıyı gösteren adam benim olduğumu biliyorsun. Ve sen son damlayı taşırdığımız noktada babam beni otuz yaşındayım ben. Babam benim yüzüme tükürse bu eve bir daha gelmem.
Özür dilerim, kusura bakma.
Ben de senden özür dilerim. Bugün de isteği ben attım. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben sana sırtımı dönemiyorum. Bak ben sana çok gıcık oldum son konuşmada söylediğim bir laftan dolayı. Ne olduğunu biliyorsun.
Nerede?
Son telefon konuşmasında hakikaten sana sana sövecektim hakikaten yani.
Beni aramadın, Sinan'ı aradın. Sinan'ı aradın. Ben de sana sövdüm.
Tamam. Sorun yok. Ee, sadece şu önemli benim için. Benim için gerçekten önemli o. Sen benim kardeşimsin. Ne olursa olsun. Senin acın benim acım. Senin...
Bak, bak.
Bir dakika lafımı bitirmeme izin ver bak.
Ya yaz geliyor, yaz geliyor. Bu şehire rahat gelip git bak.
Ben o şehre her zaman girer gelirim rahat rahat.
Gelemezsin.
Sorun yok.
Bak bu şehire rahat gelip git.
Ee, şunu söylemek istiyorum sana. Ee, yarım yarım hissediyorum. Yarım hissediyorum. Sen, Mef, Gökçe biz burada ekmek bölüştük. Üçümüz.
E dağıttın abi.
Senle daha da önceden ekmek bölüştük.
Dağıttın abi, dağıttın dörtlüyü abi.
Tamam ben de attım. Okey bugün kabul günüm. Dörtlüyü sen kurdun ben de attım. Yine buluşuruz biz. Sorun yok.
Hiç sorun yok.
Sadece şunu bilsin insanlar. Marul'un derdi gerçek hayatta da, özel hayatta da, yayında da benim derdimdir. Oradaki insanlar başka şeyler yazıyorsa kul hakkına giriyorlar. Bunu biz...
Bak adam adam şarkı yazmış. Bu acı benim acım. Ne sana ne sevdana kalmadı ihtiyacım diyor. Boş ver. Acı benim acım. Acımı konuşmayalım.
Tamam.
Acımı derinden hissettiğini biliyorum.
Tamam. O zaman ben de sana bir acımdan bahsedeyim.
Yanımda ol.
Bir acımı hisset diye.
Bir şey söyleyeceğim. Ben acıyı konuşmak istemiyorum.
Hayır hayır başka bir şey söyleyeceğim sana.
Doğru mu? Tamam.
Burada bana bir şarkı yapıyor ya mesela bir kadın. O beni çok rahatsız ediyor. Sen onu çaldığında.
Sen de şarkı aç.
Hayır ben istemiyorum açmanı mesela.
Abi dava aç o zaman bana bu şarkı.
Açtım o kadını açtım.
Tamam aç.
Çünkü e, hırsız mırsız diyor aralarda.
Tamam sen de ona küfür etmişsin, o da onu açar yani.
Hayır, önce o yaptı. Sonra ben ona küfür ettim.
Tamam. Sen şarkı davası açarsın, o da küfür davası açar abi.
Açabilir.
Tamam.
Ben zaten davaya gitmeye alışkınım.
Ben tanımıyorum. Kadını tanımıyorum. Bodrum'da yaşıyor be.
Ben, ben şunu istiyorum. Ben şunu istiyorum senden. Ben bu benim hakkım olduğunu düşünüyorum.
Ne?
Benim kılıcımı çek demiyorum ama bana sövenin şarkısını açma lan yayında.
Tamam. Sana kim mi sövmüş ya?
O kadın
Ne sövmüş? Kadınla senin arandaki probleme ben ne yapabilirim abi?
bilmiyorum ki, bilsem.
Bana iyi bir şarkı yapmış ve ben şarkıyı açıyorum.
Benim adım geçiyor ya arada.
Benim suçum ne? Onur'a biber yedir Marul diyor.
Ben ona bir şey yedireceğim de o tarzım değil.
Sen ilk geldiğinde bu serada biz sana bostanı yedirdik babamla yani.
Evet doğru.
Araya
Baban müsait mi? Babanı bir göreyim.
babam uyuyor.
Öperek uyandır bir onu.
<laughs> Babam,
Ben bir hafta yokum. Bir hafta yokum. Zaten bunlar unutulur bir haftada.
babam uyuyor. Babam uyuyor. Geçen sene doğum gününde sana hediye aldım. Sana tekrar hediye almamı istiyorsan bana söz verdiğin, bana söz verdiğin aslanı bana bugün at.
Evet, bu sene almadın.